Fonksiyonel tıp 21. Yüzyılın tıbbıdır dedik. 21. Yüzyılın başlarında 6 bilim insanı tarafından önerilen fonksiyonel tıp öğretisi temel tıp bilimleriyle çok yakından ilintilidir. Biyokimya, mikrobiyoloji, fizyoloji, genetik, moleküler biyoloji gibi alanlardaki bu bilim insanları 21. Yüzyılda daha fonksiyonel bir tıp yaklaşımı olması gerektiğinden bahisle bu alanı oluşturmuşlardır. Temel tıp bilimleri tıp fakültelerinde okurken teorik ağırlığı çok yüksek, oldukça ağır, sınavlarından geçildiğinde şöyle derin bir oh çekilen o dersler tekrar hatırlanmayı hak ediyor fonksiyonel tıp öğretisi içerisinde. Dolayısıyla da neden böyle ağır bir başlangıç yaptığımızı bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Moleküler biyoloji ve genetik alanındaki yeniliklerden, biyokimyadan, mikrobiyolojiden ve fizyolojiden yeniden bahsetmeye varsanız bizi izlemeye devam ediniz.